Dedem, Babam ve Ben, yazan Erol Akaydın, seslendiren ChatGPT. Çayı şekersiz ve sodayı sade içmeye başladığımdan beri erkek olduğumu hissediyorum. Ama hala Türk kahvesini sade içemiyorum. Büyük dedem Türk kahvesini toz olarak yerdi. Ona göre kahve yapmak için gerekli sıvı ağzındaki tükürükte mevcuttu. Ne adam ama. Babamın dediğine göre dedem sakallarını odun baltasıyla kesermiş. Ona bakınca kendimi solucan gibi hissediyorum. Eskiden erkekler savaştan sağ çıkma garantisi olmadan harbe giderdi. Şimdi ise yemek yapmayı bilmeyen bir kız için depresyona giriyor. Dedem, erkek dediğin çiğ köfte gibi olmalı, yoğurdukça sertleşmeli derdi. Babam ise biraz daha farklı düşünürdü. Oğlum, erkek dediğin kadının çantasını taşımaz, kadını çantada keklik yapar. Bu kadar özlü söz arasında büyüyen ben, elime bir süpürge alıp yerleri süpürünce erkekliğimden bir şey kaybetmediğime inanıyorum. Ama bunu çevremdekilere anlatmak zor. Çocukken babam bana, ağlama, erkek dediğin ağlamaz dediğinde bir köşeye çekilip kendi kendime ağlamamanın yolunu arardım. Bir gün annem sessizce gözyaşı silerken yanıma geldi ve baban ne derse desin gözyaşı gözden akmalı, yoksa midene iner, sonra da ülser olursun dedi. İşte o an erkekliğin tanımını bir kez daha sorguladım. Günümüz erkekleri olarak kahve yerine latte içtiğimizde şekerli sütlü kahve içiyor diye dalga geçiyorlar ama aynı adamlar sabah çilekli müslilerini yiyor. Dedem bunları görse mezarında ters dönerdi. Baltasıyla kemik gibi kıtır kıtır kuruyan sakallarını keserken bizi izlese ne derdi merak ediyorum. Ama işte erkek olmak böyle bir şey. Bir yandan kahraman dedelerimizin gölgesinde ezilirken, bir yandan kadınlar için doğru yemek tarifini Google'da aratıp bu benim suçum değil diye kendimizi avuturuz. Sahi savaş meydanları mı değişti yoksa biz mi savaşmayı unuttuk? Ama hakkını yemeyeyim. Dedem de babam da aslında bir yerde haklıydı. İnsan dediğim biraz da mücadeleyle şekillenir, değil mi? Dedem savaşta açlıktan taş çiğneyip hayatta kaldığını anlatırdı. Taş dediğime bakma, öyle herkesin bulabileceği cinsten değil, dedemin dediğine göre tarih kokan sağlam bir kaya olacakmış. Koca bir milletin geleceğini kurtarmışken açlıktan ölmek yakışmazdı diye böbürlenirdi. Babam da boş adam değildi hani. Dışarıdan bakınca klasik bir mahalle babası gibi görünse de içinde bir filozof yatardı. Erkek dediğin sırtını dik tutar ama kafasını eğebilir. Çünkü dik duran bir sırta yeri geldi mi bir aile dayanır derdi. İlk duyduğumda saçma gelmişti. Sırtımı dik tutmakla ailemi nasıl koruyacağımı çözemedim.
Ama şimdi kredi borçlarını sırtlanıp evde birilerine hala umut olabilmenin kıymetini anlamaya başladım. Bazen düşünüyorum, bizim kuşağın erkek olmak kavramıyla savaşı aslında dedemin balta taşlaması kadar meşakkatli. O baltayla odun keserken biz de sosyal medyada cool bir erkek imajı kesiyoruz. Onun savaşı fizikseldi, bizimki zihinsel. Yine de dedemin toz kahve çiğneyişinde, babamın sırta yük binişindeki anlamı bugün biraz daha iyi anlıyorum. Mesela dedem sakallarını odun baltasıyla kesmeseydi, savaş meydanına çıkmadan önce aynada kendine bakıp cesaret toplamasaydı, biz şimdi neyi kahramanlık diye anlatacaktık? Ya da babam, erkek dediğin yemek yapmaz derken aslında hepimizi koruyup kollayan bir baba figürüne dönüştüğünü gizli gizli kabul etmiyor muydu? Sonuçta dedem de babam da kendi savaşlarını verdiler. Belki onların yöntemleriyle benimkiler aynı değil ama itiraf etmeliyim ki taş çiğnemekten latte içmeye evrilmiş bir soyun temsilcisi olarak bazı şeyler için ne kadar minnettar olsam az. Dedeme haksızlık etmek istemem. Adam haklıydı. Hayat kahve çekirdeklerini tükürükle ıslatarak hayatta kalma sanatıysa biz modern zamanların çocukları o sanatı tamamen unutmuşuz. O zamanlar hayat sadece bir savaş meydanından ibaret değildi. Tarlada 12 saat çalışıp akşam aynı ellerle sobayı yakmak, sonra da çocuklarına masal anlatmaktı. Erkek dediğin karıncayı bile incitmez derdi dedem. Ama aynı zamanda o karıncanın yuvasını kurması için taş taşırdı. Dedem odun baltasını eline aldığında öyle bir vakar taşırdı ki o baltayı eline ben alsam sanırım hemen yere düşürürdüm. Çünkü dedem baltayla sadece odun kesmezdi. Ailesine sıcak bir yuva kurardı. Bizim kuşak odun sobasının ne demek olduğunu bilmez. Ama o sobayı yakabilmek için kış boyunca çalışıp biriktirdiği odunları taşırken belki de gerçek anlamda erkek olmayı öğrenmişti. Erkek dediğin ağlamaz derdi sık sık. O zamanlar buna kızardım. Ne gerek var bu kadar sert olmaya diye düşünürdüm. Ama şimdi anlıyorum ki dedem için ağlamak bir zayıflık değil, ailesini korumak için harcayacağı enerjinin israfıydı. Bir adamın gözyaşı başka birinin hayatını kurtarmazdı ona göre. Ve haklıydı belki de. O sertliğin altında hep bir koruma güdüsü yatıyordu. Bir gün oturup konuşurken, "Bak evlat," dedi, "ben savaşa gitmeden önce tek korkum, arkada bıraktığım ailenin ne yapacağıydı. Ya dönemezsem, ya onlara bakamazsam. İşte o yüzden ağlamayı bir kenara bırakıp baltayı elime aldım." Bu sözler o zamanlar benim için sadece bir hikayeydi. Ama şimdi düşünüyorum da, belki de ağlamamayı öğrenmek onun hayatta kalma yöntemiymiş. Bütün bunları düşündükçe dedemin o sert mizacının, o toz kahve çiğneme inadının aslında bir neslin hayatta kalma şifresi olduğunu anlıyorum.
Bugün bana biraz abartılı gelse de o baltanın, o kahvenin, o suskunluğun altında koca bir aileyi taşıma çabası yatıyordu. Belki de bu yüzden o kahramanlık hikayelerine baktıkça bir yanım dedeme hak veriyor. Çünkü o kendi dünyasında hep haklıydı. Babam, dedemle benim aramda sıkışmış bir köprü gibiydi. Dedemin balta ile sakal kesen sert dünyası ile modern çağın daha hassas olmalısın diyen beklentileri arasında bir denge kurmaya çalışıyordu. Ama her köprü gibi zamanla çatlamıştı. Dedem babama hiçbir şey kolayca sunmamış. Erkek dediğin kendi tarlasını kendi kazmalı diyerek babamı küçücük yaşta çalıştırmaya başlamış. Babam ise bana bakarken dedem gibi sert olmamaya çalışırdı. Ama o kadar derine işlemişti ki o sertlik bazen istemeden dilinden dökülürdü. "Oğlum, bu dünyada kimse sana bir şey vermez. Ne alacaksan dişinle tırnağınla alacaksın." Derken gözlerinde hem dedemin gölgesi hem de modern dünyanın üzerindeki baskısı okunurdu. Babam iki dünyaya da uyum sağlamaya çalışıyordu. Sabah erkenden kalkıp kravatını bağlar, işe gider, akşam eve döndüğünde dedemin erkek dediğin eliyle iş yapar öğüdüne sadık kalarak bozuk bir musluğu tamir ederdi. Kravatlı modern dünyanın erkeğiyle baltalı eski dünyanın adamı arasında gidip gelen bir figürdü o. Ama bazen onun da yorulduğunu hissederdim. Bir gün akşam çayını içerken babanız bana bir balta, patronum ise bir Excel tablosu verdi. "İkisini de kullanmayı öğrendim ama hangisiyle daha çok yorulduğumu hala bilmiyorum" dedi. Gülmüştüm ama gülüşüm yarım kalmıştı. Çünkü o cümlenin içinde iki neslin yükünü taşıyan bir adamın yorgunluğu vardı. Babam dedemin baskısını kırmaya çalışırken modern dünyanın daha nazik, daha duyarlı olma beklentisine de direniyordu. Bazen bana dönüp "Oğlum, dedenin" dedi. Gülmüştüm ama gülüşüm yarım kalmıştı. Çünkü o cümlenin içinde iki neslin yükünü taşıyan bir adamın yorgunluğu vardı. Babam dedemin baskısını kırmaya çalışırken modern dünyanın daha nazik, daha duyarlı olma beklentisine de direniyordu. Bazen bana dönüp "Oğlum, dedenin yanında oturup kahve içerken erkek olmayı öğrendiğimi sandım. Ama şimdi her sabah erken kalkıp işe gitmek, akşam eve gelip çocuklarıma güler yüzle bakmak da erkeklikmiş. Belki de erkek olmak sadece sorumluluk almakmış" derdi. Babamın bu çabasına saygı duymamak mümkün değil. Dedemin kahramanlık hikayelerinin gölgesinde büyüyüp modern dünyanın narin erkek modellerine ayak uydururken kendi yolunu bulmaya çalıştı.
Ve bence başardı da. Bugün geriye dönüp baktığımda babamın o yorgun ama kararlı bakışlarında sadece bir adamın değil, iki farklı dünyanın hikayesini görüyorum. Dedemin genlerine hayran olmamak elde değil. Adam, toprağı avuçlayıp bereket bulan bir neslin son temsilcisiydi. Onun sert bakışları, balta taşıyan elleri ve kahve çiğneyen inadı bugün bana absürt gelse de o genlerin bir yerlerde benim içimde de olduğunu bilmek garip bir gurur veriyor. Mesela dedemle aynı elleri taşımış olmalıyım. Tek fark, o ellerle odun taşırken benim o ellerimle klavye tuşlarına vuruyor olmam. Dedem hayatını toprağa adadı, ben ise bulut teknolojisine. Ama bir şey var ki, o genlerden gelen bir direnç, bir inat hala damarlarımda dolaşıyor. Geçen gün bir iş teslimi için gece yarısına kadar bilgisayar başında çalışırken dedem aklıma geldi. O, soğuk bir kış sabahında odun taşırken üşüyen ellerini nefesiyle ısıtırdı. Ben de o gece aynı ellerle kahve kupasını sıkıca kavrayıp kendimi sıcak tutmaya çalıştım. Aramızda yüzyıllık bir fark var gibi görünebilir ama aslında o direnç aynen bende de var. Dedem odun taşırken pes etmiyorsa ben de modern dünyanın stresinde pes etmeyeceğim. Dedemin genlerini modern dünyada işlevli kullanmak aslında biraz adaptasyonla ilgili. Baltayı elime alıp bir şey kesmiyorum ama onun inancını ve kararlılığını dijital bir baltaya dönüştürdüm. "Erkek dediğin ailesini korur," derdi dedem. Bunu artık kılıçla veya baltayla değil, bir iş toplantısında doğru sözleri seçerek ya da bir e-posta göndererek yapıyoruz. Ama sonuçta dedemin hayatta kalma güdüsü bende de bir şekilde çalışıyor. Bazen düşünüyorum, dedem bugün hayatta olsa ve benimle oturup sohbet etse ne derdi? Muhtemelen "Bu kadar ekrana bakıp gözlerini bozacaksın, evlat" diye başlar, sonra da eklerdi: "Ama bakıyorum ki senin de içinde bizim kan var. Bizim soy hayatta kalmayı bilir, sen de öyle yap." Ve işte tam da bu yüzden dedemin genlerini taşırken hissettiğim hayranlık modern dünyada benim için bir rehber oluyor. Belki onun baltası değil ama onun iradesiyle modern dünyanın karmaşasında yolumu buluyorum. Bazen düşünüyorum, yıllar sonra benim çocuklarım ve torunlarım benim hakkımda ne düşünecek? Dedem benim gözümde bir kahramandı. Babam ise bir köprü. Peki ya ben? Bir gün torunum oturup benim için o Netflix'ten çıkıp hayata bakmayı unutan adamdı derse ne olacak? Torunlarımın karşısında nasıl bir iz bırakırım diye endişeleniyorum. Dedem odun baltasıyla sakal keserdi. Ben ise en son sakal tıraşını bir influencer'ın tavsiye ettiği köpükle yapmış bir adamım.
Onlar bunu duyduklarında benimle dalga mı geçecekler, yoksa sadece acıyarak mı bakacaklar? Belki torunlarımdan biri gelecekte bir gün oturup şöyle diyecek: Büyük babam Instagram'da kendi fotoğraflarını filtreleyip paylaşan bir adamdı. Ama aynı zamanda sabaha kadar bilgisayar başında çalışır, bizim eğitim masraflarımızı karşılamak için uyumazdı. İnsanın torunlarının gözünde nasıl hatırlanacağını bilmemesi ne zor bir şey. Ya da belki bir gün onlar da benim hakkımda hikayeler anlatacak. Dedemin kahve çiğneme alışkanlığı gibi benim de bilgisayar başında uykusuz geçen gecelerimi anacaklar. Belki büyük babam biraz tuhaftı. Kahveyi şekerli içerdi ama işine gelince hiç şikayet etmezdi diyecekler. Ama asıl korkum onlara dedemden ve babamdan aldığım mirası aktaramamış olmak. Dedemden bana gelen irade, babamdan geçen denge. Ya ben bu zinciri kırarsam? Ya onların gözünde sadece ekrana bakan bir neslin sıradan bir üyesi olarak kalırsam? Belki de korkum onların beni sıradan görmesi değil, hayatlarında anlamlı bir yer edinemememdir. Çünkü bir gün onlar da kendi çocuklarına bizim büyük babamız vardı, yaptığı şeylerle bize ilham veren bir adamdı diyebilsin istiyorum. Dedemin kahramanlığı, babamın dengesi, ya benim mirasım ne olacak? Ve işte bu yüzden onların gözünde nasıl bir iz bırakacağımı düşünmek beni her zaman endişelendiriyor. Ama belki de önemli olan onlar için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışmamdır. Sonuçta dedem de kahve çiğnerken torunlarının onu hatırlayacağına dair bir garantiye sahip değildi. Her ne kadar modern dünyanın karmaşasında kaybolmuş gibi hissetsem de, derinlerde bir yerde hala bir şövalyenin ruhu yatıyor. O şövalye, dedemin inadıyla şekillenmiş, babamın çabasıyla güçlenmiş ve kendi mücadelelerimle büyümüş. Belki bugün baltamı kuşanıp düşmana karşı savaşmıyorum ama her sabah kalkıp karşıma çıkan zorluklara göğüs germek için bir zırh kuşanıyorum. Belki bir savaş meydanında değilim ama hayatın verdiği her darbeden sonra ayağa kalkmayı öğrenmiş bir gladyatörüm. 300 Spartalı'nın iradesi var içimde. Karşıma ne çıkarsa çıksın, gelin, alın diyen bir direniş. Elon Musk'ın cesaretine sahibim. Bilinmeyene doğru adım atmaktan korkmayan bir ruh. Osmanlı sipahilerinin gücüyle hayatın savaş meydanlarında dimdik duruyorum. NASA mühendislerinin zekasıyla sorunları çözüyorum. Roma lejyonerlerinin organizasyonu ile hayatımı düzenliyorum. Ve her şeyden öte bir futbol takımının dayanışmasını taşıyorum. Çünkü bu hayatta tek başına hiçbir şey olamayacağını biliyorum. Bir gladyatör gibi mücadele ediyorum. Bir boksör gibi her darbeden sonra yeniden ayağa kalkıyorum. İşte bu yüzden erkeklik dediğin şeyin sadece fiziksel bir güç olmadığını biliyorum. Ruhun derinliklerinde yatan o inanç, o cesaret ve o dayanışma duygusu. İşte gerçek erkeklik bu.
Ve siz, kim olursanız olun, hangi yolda yürürseniz yürüyün, bilin ki hepimizin içinde o şövalye ruhu yatıyor. Sadece onu uyandırmanız gerekiyor. Çünkü bizler, ne olursa olsun, savaşı bırakmayanlarız.